Evet hocam, nihayet artık ne kadar oldu ya, 8 ay mı 9 aydır mı herhalde bekliyordum. Galiba, bilmiyorum. Fate Collaboration'ı nihayet geldi. Vallahi ne bekledik ha. Şimdi direkt Archer'ı şu şekilde alacağım abi. Ulan adam ya adam. Let's go. Normalde hiçbir erkek karaktere basmayacağım. Basmayı düşünmüyordum yani. Zaten basmayacağım da. Phainon'un animasyonları acayip güzeldi. O yüzden bir bassam mı basmasam mı diye bir gelip gittim de. Sparkle'a bastım. Çünkü Sparkle'la Archer olmazsa olmaz gibi bir şey yani. Lazım abi birbirlerine. Daha iyi Archer kullanabilmek için Sparkle'a bastım. Çıkardım da onu. Abi normalde açılımı yaptım. Ama bunu önce koyacağım videonun öncesine. Şu trial'larını bir oynamak istiyorum direkt ya. Karakterleri daha henüz basamayacağım ya. Bir trial'larını bir oynamak istiyorum. Let's go.
燃え立て、騎士の魂よ。
Kishino Tamashiyo.
手強い相手です、マスター。
Let's go bro, come on.
困りました。諸悪退散。
Shimaka Taisan.
前。
Dur. Şunu birazdan Ultimate'den önce, hatta şunu hızlandırmaya kapatacağım.
治療感謝します。
呼ぶ声がする。供養され。この身をもってあなたを守り導こう。
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。見るがいい。
Mirugai.
エクスカリバ
Oğlum çok güzel ya. Çok güzel oğlum, çok güzel. Harika. Mükemmel ya.
千の珍奇をもって鼓舞を。一心同期。客をもてなさないと。諸悪退散。
ー。指示を、マスター。
Of, hepsini birden vuruyormuş lan bunlar.
聖剣解放。
Let's go.
暴風よ、舞い上がれ。
Oh yeah.
また足手まといになっちゃう。霊符よ、守りたまえ。
治療感謝します。
私を呼ぶ声が聞くよ。去りたまえ。
Allah, skill point gitti. Ha okey.
我が剣勝利へと。
Sunday yeniledim.
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。見るがいい。エクス
Oğlum mükemmel Excalibur ya.
Ya bir Fate sever olarak nasıl mutluyum anlatamam ya. Vallahi diyorum ha. Abi bak, Fate'i izlemediysen tabii ki Phainon için gidersin muhtemelen. Çünkü Saber'la Archer'ı tanımıyorsun. Git abi Fate'i bir izle. Harbi diyorum bak. Phainon'a basmışsındır herhalde de. Hani çıkarıp biriktiriyorsan bir Fate'i izle gel. Harbi diyorum, şu karakterleri bir öğren. Stay Night'tan başla. Filmlerin, mimlerin hepsini izle.
ブロークンファンタズム。
Let's go baby.
ブロークンファンタズム。
Ne diyor? Broken Phantasm. Öyle bir şey mi diyor?
バレちゃった。
Oğlum bam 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 bir koyuyor Archer skill point.
千山断水。
クンクン。お宝全部もらい。
鶴翼三連。
捕まっちゃった。
Cypher'la öyle vurmasak olurdu aslında.
もっと付き合ってよ。動揺しちゃダメ。
Dur bakayım bir. Anne Archer'ın şeyi çok yavaş lan. Speed'i, ha okey doğru. Şöyle yapalım.
カナドボルグ。
Dong.
バレちゃった。かくれんぼしよっか。愚者千年。
Archer'la oynaması çok daha zevkli duruyor Saber'dan.
答え、見つけてごらん。
Oğlum slow motion sırf sadece bu seferlik oynayacağım <laughs> zaten.
トレソン。
Burası 10.
逃げ場はない。
Oh. Oh. Aa, ultimate'i buraya atmak istemiyordum ama. Ulan bassak mı ultimate? <laughs>
I am the bone of my soul. Steel is my body, and fire is my blood.
Oğlum şunun hepsini söylediğini öğrendim var ya.
I have created over 1,000 blades, unknown to death, unknown to life. Have withstood pain to create many weapons. Yet those hands will never hold anything. So, as I pray, Unlimited Blade Works!
Oğlum şunun full bütün sözlerini söylediğini duyduktan sonra var ya ben nasıl sevinmiştim ya. Tabii ki her seferinde dinlemeyeceğim böyle ama yani hepsini söylüyor olması çok hoş yani, biliyor olmak bunu, anladın mı?
千山断水。
捕まっちゃった。
Ama Saber'ın Excalibur'unu full yavaşlatarak atacağım abi. Çünkü hızlandırılmışını sevmedim. O Excalibur'un da X'ı galiba o arası biraz beklemesi lazım. Hızlandırılışında çok hızlı söylüyor, hoşuma gitmiyor.
動揺しちゃダメ。
Tamam, hızlı alalım artık.
カラドボルグトレソン。
よく見せてくれ。
一人なら嘘でも万人なら本当だよ。
Şöyle bitirelim. Oğlum çok güzeller ya, çok iyi. İkisi de çok iyi. Evet, buradan sonrası da açılım olur muhtemelen artık. Onu koyarım sonrasına. Kralım için basacağım abi. Nereden basıyoruz? Go to warp. Oğlum Saber ya, let's go my beautiful king. Bastım gitti. Şimdi buna sıfırdan başlıyor değil mi pitiler? Öyleymiş ya. Hoppa, Tingyun da fullendi böylelikle, çok güzel. Gördüğün gibi zaten 105 tane kaldı. Light Cone'da direkt Archer'ın çıkacak. Mevzu Saber ve Light Cone'u alabilmekte. Hadi bismillah. Lan erken alsa da Light Cone'u alsak ne güzel olurdu var ya. Oh shit. 30. Aha! Ulan hep bu Light Cone istiyordum ya. Ulan çok iyi oldu ha. Rappa'da Light Cone yok oğlum. Çok iyi oldu. Vallahi hep istiyorum şu Light Cone ya. Bir tane daha hasarı mükemmel olur. Let's go be. Rappa'ya koyabilirim artık onu. Şöylelikle 40 mı? Okey. Ya bari 4 yıldız karakter atsa da şey etsek ya. Dönüştürsek onu. 50. Okey. Hadi oğlum Light Cone'a gideceğiz daha ya. Eğer kaybetmezsek. Bu 60'tı. Oh shit. Hadi bismillah. 70'te de atmadı. Arlan mı? What the fuck? Tek tek gideceğim çünkü Light Cone'a kalmayabilir. Oğlum işin tuhaf tarafı ne biliyor musun? Destruction logosunu görürsem bunun Clara ve Blade'de olma ihtimali olacak olması. 73. Abi hadi la. Lan Light Cone'a giderim ceza. Oh shit, 74. What? Hep 70'lerde çıkartmıştım oğlum ya 75'e kadar. Oh no. 76.
Ne diyorsun ya? Şaka yapıyorsun. What? Hadi ya. Let's go. Oğlum ya, Saber'ım lazım bana. Saber'ımı ver. Saber lazım ya. Destruction logosunu görmek fake olabilir. Hadi. Aha. Let's go be. <laughs> Oğlum işte bu ya. Kralım ya oğlum. Ben bundan sonra full Saber ve Archer main'iyim ya. Ben Fate'i çok seven biriyim çünkü. Fate serisini. Ya Saber demek, ben bundan sonra Saber main'im demek abi. Let's go. Da Light Cone'una çıkarabileceğiz mi ya? Light Cone'da gene 70-80'e çıkarsa tutarız ya. Çünkü Stellar Jade yok o kadar şu an. Bari o deminki Sunday'li Light Cone'dan da atsa keşke ya. Hadi. 20. Abi Sampo ne ya? Geç. 30. Okey. Olamaz. Bitiyor. 40. Aha. Lan erken attı hadi. Umarım kaybetmeyiz ha. Umarım kaybetmeyiz. Karakterlerde niyeyse hep kazanıyorum da Light Cone'larda emin değilim ya. Hadi abi, hadi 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 hadi. Saber'ın Light Cone'unu bana ver. Saber benim olmalı oğlum. Allah. Aha, Destruction. Let's go baby. İşte bu ya. İşte bu abi. İşte bu. O Gallagher. Let's go be. Hem Light Cone'una çıkardım. Bunu da aldık. Claim. Bro, let's go. İşte bu. İşte bu. Hell yeah. Evet hocam. Saber'ımı çıkardım.
燃え立て、騎士の魂よ。
Let's go bro. Oğlum full Saber ve bundan sonra kim gelirse gelsin ya. Full Saber ve Archer main'im artık. Bundan sonra full öyle. Light Cone'una çıkardım. Archer'ın Light Cone'una çıkardım. Archer bedavaydı. Saber'ı da çıkardım. Mükemmel. Mükemmel açılım. Peak açılım. Perfect açılım. Mükemmel. Benden bu kadar hocam. Hadi bakalım, Allah'a emanet.